Heh.
Tamam. Kameraya vuruyordum yanlışlıkla. Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle vlog çekiyorum. Vlogun amacı duyurular, yeni kanal filan öyle vesaire. Hemen başlayayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim bir kanalımız vardı. Kanalımızı Uf, abi ben bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Abi ikinci kez yani insan sıkıldı harbiden yani şimdi. De neyse boş verin, bu konumuz değil. İşte yeni eski kanalımız vardı. Kanalımıza şöyle bir sorun oldu. Ben şimdi şifreyi unuttum kanalımızın şifresini. Sonra Google şifremi unuttum. Sonra denedim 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 olmuyor. Ona baktım buna baktım. Aha şuradaki telefonu denedim, gene olmadı. Ben de dedim zaten yeni kanalda istiyordum ama söylemiyordum. Yeni kanalımı da açtım. Güzel oldu, iyi oldu. Linkini vereceğim. Zaten bu videoyu da yeni kanala yükleyeceğim. Öyle olacak. Başka şu anlık şey arkadaşlar, farem yok. Fare. Mouse yani hani bilgisayarın, laptopun faresinden başka ayrı farem şu an yok yanımda. Ya bozuldu yani. Kayboldu, bozuldu. Öyle bir şey oldu işte. O yüzden de yani o yüzden video çekemiyorum birkaç gündür arkadaşlar. Çünkü yani GTA Vice City biliyorsunuz fareyle oynanan bir oyun. Ya bununla da oynanmaz hani doğruyu söylemek gerekirse. Başka da arkadaşlar şu anlık kanalın linkini vereceğim demiştim. Zaten başka bir şey şu anlık. Yeni birkaç gün yani birkaç gün geçtikten sonra bu olayı ayarlamaya çalışacağım. Ondan sonra da videolarımıza devam edeceğiz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu an bizim serilerimiz bir salaklaştı böyle. Bir Counter geldi. Bir Subway Surf geldi. Subway Surf bıraktım. Vice City geldi. Vice City'yi daha bırakmadım. Bırakmam da zaten. Vice City bitecek. Vice City bittikten sonra San Andreas arkadaşlar. Önce Vice City'nin, tabii Vice City'yi durdurmayacağım. Vice City'yi sonuna kadar devam edeceğim. Sonra gerçekten de GTA San Andreas'ı çekeceğim. Yani istiyorum zaten de. Öyle olacak. Başka işte yeni bir seri daha gelecek. 3 serimiz olacak. Minecraft gelecek. Ama Minecraft'ın böyle direkt normal survival mod gelmeyecek. Başka değişik bir şey gelecek. Öyle olacak yani serimiz, yani kanalımızda Minecraft olacak. İzleyebileceksiniz. İşte şimdilik benim aklıma o kadar bir şey geliyor. Vlog'da zaten o kadar uzun sürmemesi gerekiyor. Bu vlog yeterli mi ya? Yeterli yeterli. Başka söylemediğim bir şey kaldı mı?
Yok lan, kalmadı herhalde. Nereden bileyim, kalmadı, kalmadı, yok. Yok, evet kalmadı, evet. İşte kanalların resmini falan ayarlıyorum ya, onları söyleyeyim. Kanalın resmini falan ayarlayacağım. Birkaç güne, yarına falan. Hazır olur, görürsünüz kanalın şeyinde zaten. Evet arkadaşlar, vlogun yavaş yavaş sonuna geldik. Bir sonraki video kadar. Vlog'a kadar. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Güle güle.